Arkadaşlar, söz verdiğim gibi PUBG testine hoş geldiniz. PUBG testinden evvel ilk önce cihazı bir tanıtacağım. Geçenki video sadece bir kutu açma ve kısa bir tanıtımdı. Şimdi detaylı inceleyeceğiz bu cihazı. PUBG'de de verdiği performansa birlikte bakacağız. Şimdi gelin bu cihazın detaylı incelemesini birlikte yapalım arkadaşlar. Gelelim Redmagic Astra'nın gelişmiş özelliklerine. Android'in en son sürümü olan Android 15'te tablet geliyor. İki renk seçeneği bulunmakta: gri ve siyah. Kasanın altında güçlü ve kaslı bir işlemci bulunmakta. Android dünyasının en güçlü işlemcisi olan Snapdragon 8 Elite işlemcisi güç vermekte. Belleğin ötesinde yeni nesil mobil depolama birimi bulunmakta. 24 GB LPDDR5T RAM ve 1 TB UFS 4.1 Pro depolama ile artık birçok dizüstü bilgisayardan daha hızlı ve geniş bir kullanım deneyimi sizleri bekliyor. 165 Hz yenileme hızı, 16:10 ekran oranı ve %90.1 ekran gövde oranıyla her seviyede kendini oyun içinde hissedeceksin. Yüksek çözünürlüklü OLED ekranıyla her detayı en net haliyle göreceksiniz. Daha zengin renkler, daha derin siyahlar ve ışık hızında tepki süresiyle LCD rakiplerini geride bırakan bir ekran olmuş. FPS oyunlarında en yüksek performansı yakalayacaksınız. Geliştirilmiş 13 katmanlı Ice X soğutma sistemi, likit metal 2.0 çift katmanlı buhar odaları ve yüksek hızlı turbofan bir araya getirildi. Çekirdek sıcaklığı 8 dereceye kadar düşürüldü, soğutma verimliliği %28 artırıldı.
Arkada 13 megapiksel, önde 9 megapiksel çözünürlükle gelen kameralar yapay zeka desteğiyle daha net ve renk doğruluğu yüksek fotoğraflar çekmeni sağlar. USB 3.2 Gen 2 ile 10 gigabit hızında veri aktarımı sizi bekliyor. DisplayPort çıkışı sayesinde yüksek kalitede harici görüntü alabilir, kablosuz ekran yansıtmayı gecikmesiz ve esnek şekilde kullanabilirsiniz. Wi-Fi ve Bluetooth 5.4 ile güncel tüm bağlantı teknolojilerine hazırsınız. SGS onaylı göz konfor sertifikası ve düşük mavi ışık modu sayesinde uzun oyun maratonlarında gözlerin yorulmaz. 8200 mAh batarya ile 4.55 saat PUBG oynayışı, 33 saat kesintisiz film deneyimi sizleri bekliyor. Tablet 0'dan 100'e 71 dakikada doluyor. Üstelik şarj yönetim sistemi batarya sağlığını da koruyor. Google Gemini yapay zeka birimi bu cihaza entegre bir şekilde geliyor. Görsel düzenlemeden gerçek zamanlı çeviri ve altyazıya, içerik üretiminden aramaya kadar her şey parmaklarınızın ucunda. Çift X eksenli linear motorların sağladığı 4D titreşimle her an hissedeceksin. 2000 Hz anlık ve 240 Hz ortalama dokunmatik tarama hızı sayesinde her kare akıcı, oyunlarında ise gecikmesiz bir deneyim yaşarsın. DTS-X Ultra sertifikalı 1620 simetrik çift hoparlörle surround sesin tadını çıkar. Net ve güçlü sesle galibiyet sana daha yakın olsun. Ayarlara hemen bakalım arkadaşlar detaylı. Şöyle bir menüsü var, ayarlar menüsü. Üstleri geçelim, zaten bildiğiniz konular. Şu ikinci dört maddede yani ekran ayarları, bildiğimiz telefonlardan alışık olduğumuz bir menü. Bildirim ayarları, ses titreşim. Buralara bakmaya gerek yok. Kişiselleşmiş ayarlarda burada duvar kağıtlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Kilit ekranı falan hepsini özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren menüye. Şimdi en başta Redmagic AI var. Burada otomatik çeviri. Bunu açarsam çeviriye başlıyor. O yüzden açmak istemiyorum. Otomatik çeviri yapıyor arkadaşlar. Bu yapay zeka destekli bir çeviri. Ne açarsınız açın onun çevirisini yapıyor. Ben oyunda bile mesela PUBG'de bile açtığımda PUBG'deki konuşmaların oyundaki içerisindeki oyun konuşmalarının hepsini çevirisini yapmaya çalışıyor. Tam yapamıyor ama yapmaya çalışıyor. Burada sidebar var. Sidebar'da da yan taraftaki barı aktive ediyorsunuz. Şöyle yapalım. İsterseniz bu şekilde yana doğru çekip yanda menüye ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz hareketle yapabiliyorsunuz. Burada gösteriyor zaten.
Sidebar isterseniz yana doğru sola doğru kaydırıyorsunuz. İsterseniz de alttaki gibi sağa doğru kaydırıyorsunuz, yapıyorsunuz. İki tane seçeneğiniz var. Bunu hangisini istiyorsunuz onu kullanıyorsunuz. Başka burada anlatabileceğimiz yok. Sidebar'ı gösterdik. Akıllı pencere var. Burada işte o yan taraftaki sidebar'daki çıkan pencereyi burada özelleştiriyorsunuz. Hangisini istiyorsunuz buraya koyabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sidebar açılıyor. Buradan kolaylıkla istediğiniz uygulamaları hiç zorlanmadan, sayfa değiştirmeden bu şekilde ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Işık şeridi bizi ilgilendiren diğer bir konuda. Burada şu <clears throat> RGB ışıklarını istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Fan ışığını buradan aydınlatma şeklini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz sabit, isterseniz nefes alma şeklinde. Şöyle gözüküyor mu? Evet, buradan gözüküyor. İsterseniz yanıp sönme, isterseniz seri yanıp sönme gibi seçeneklerimiz var. Oradan oynama ortamı ledleri, ortam atmosferi bu şekilde arkadaki led müziğe göre hareketleniyor. Bildirim ayarları şarj olurken de bu ışıklandırma devreye giriyor. Buradan hepsini aktif edebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Size bağlı bir durum bu. Soğutma fanına gelelim. Burada da fanın ayarlarını yapabiliyorsunuz. İsterseniz hızlı şarj sırasında hızlı soğutma yapabiliyorsunuz. Başlama sesi koyabiliyorsunuz şu şekilde. Dur, sesi açayım, duyulmuyor arkadaşlar. Böyle bir araç sesi koymuşlar. Fan başlama sesi. Şöyle. Şöyle. İsterseniz de yok deyip hiçbir şekilde ses almayabilirsiniz. Ben yoku seçtim bu arada, onu söyleyeyim. Öne çıkanlar burada depolama, pil, güvenlik, gizlilik, bu şekilde <clears throat> menü, klasik bir menü. Aslında burada sizi ilgilendiren 3-4 tane seçenek var özelleştirmek istediğiniz. Onun haricinde başka bir şekilde kullanacağınız bir menü değil. Şimdi Buradan aslında ekranı da göstereyim. Ekran ayarlarında da yazı boyutlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Ekran yenileme hızını da buradan isterseniz otomatik, isterseniz 60 Hz ki kimse kullanmaz. Ben direkt 165 Hz'i seçtim. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Buradan da durum çubuğunda şurada 165 olarak gösteriyor. İsterseniz onu kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. O da size bağlı bir şey. Cihaz gayet basit bir Android cihaz. İşletim sistemi klasik Android. O yüzden de çok fazla detay anlatmaya gerek yok. Şimdi esas bizim gelelim konumuza. Konumuz neydi? Oyun tableti olduğu için PUBG testiydi. Evet, PUBG'mizi açalım. Şimdi PUBG'den ben çıkıyorum. Şimdi şurada direkt bir oyun tuşu var. Tuş mu diyelim artık, switch mi diyelim, ne diyelim. Bunu şöyle açarak aktif hale getirdiğimizde direktman oyun modu açılıyor. Sesi biraz kısalım. Bu arada ses de çok iyi. Onu daha sonra göstereceğim oyun içerisinde. <clears throat> Buradan oyunlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Ben çok fazla bu iç ayarlarda oynamadım. Çünkü bu ayarlar bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Daha doğrusu beni ilgilendirmiyor. Burada titreşimle, müzikle alakalı müziği açıp kapatabiliyorsunuz. Titreşim yapabiliyorsunuz. Bu menü basit bir menü. Evet, bu menünün amacı oyunları buraya eklediğinizde, modu açtığınızda direkt oyunlar karşınıza çıkıyor. Hiçbir şekilde diğer yerlerde aramadan oyunlara buradan erişebiliyorsunuz. Biz zaten bir tek PUBG oynadığımız için PUBG'miz burada. Şimdi oyunu başlat diyelim. Burada çeşitli kendine göre ayarlar yapıyor. Otomatik. Oyun modu olduğu için. Evet, bizi ilgilendiren menü burası. Şöyle göstereyim. Sol tarafta şöyle bir kaydırdığınızda detaylı menü çıkıyor. Şimdi sağ taraftaki menülere bakıyoruz. Wi-Fi açık kapama, hızını açıp kapama, fanı açıp kapama. Burada çeşitli Sizi ilgilendiren ayarlar var. Çok fazla detaylı bir ayara gerek yok. Buradan sesi de açıp kapatabiliyorsunuz. Derecelendirebiliyorsunuz. Buradan Wi-Fi, Hertz, soğutma, bunlar zaten burada açık kırmızıyla gözüküyor. Sağ taraftaki ayarlar bu kadar. Sol taraftaki ayarlara baktığın zaman da arkadaşlar sol taraftaki menü çok fazla yani bizi ilgilendiren gene bir menü değil. Yani ben burayla hiç uğraşmıyorum. Oyun oynarken ihtiyacım olan bir menü değil. Ortada da iki tane CPU ve GPU hızlarını gösteren bir sayaç var. Burada da ne kadar bir CPU ve GPU kullandığını cihazın görebilirsiniz. Şurada mod var. İsterseniz bunu Eco, dengeli ve Rice. Rice en iyi kaliteyi size sunuyor. Dengeli orta, Eco da düşük kalite. Ben direkt bunu Rice'de kullanıyorum. Çünkü bu cihazı niye aldık? İyi performans versin diye. Güzel oyun oynamak için aldık. O yüzden de Rice'de kullanmak her zaman iyidir. Şurada ayrıca bir de menümüz var. Burada da gene farklı bir menü çıkıyor. Gene ayarları buradan özelleştirebiliyorsunuz. Ekran dokunma ayarları burada. Ultra yüksek diyor. Ben onu seçtim. Yalnız çok fazla bunu oynarsanız, şunu ben 2'ye getirdiğimde aşırı bir dokunma hassasiyeti oluyor ve oyunda abuk subuk bir hal alıyor. Neden diyeceksiniz? Çok fazla dönüyor ve en ufak bir dokunmada sağa sola oynadığı için oyunu doğru düzgün oynayamıyorsunuz. O yüzden ben -2 aldım. -2 benim için gayet iyi. Akıcılığı 2 yaptım. Stabilizasyonu gene 2 yaptım. Bunlar önemli detaylar. Jiroskop hassasiyetinde hiç dokunmadım. Yüzde bıraktım arkadaşlar. Çünkü kendi ayarlarım, jiroskop ayarlarım gayet iyi. Çok fazla etkilemesini istemiyorum. Performansa girdiğimiz zaman gene dediğim gibi Gaming'i ayar. Gene burada ayarlayabiliyorsunuz. Rice, Eco ve dengeli diye. GPU ayarı yani burada da gene yüksek kalite, standart gibi ayarlar var. Ben yüksek kalitede oynuyorum. Göster diyor. Burada otomatik seçtim bunu. Otomatik oyun oynarken renklendirmeyi Qualcomm otomatik olarak yapsın dedim. Burada da atış, MOBA, araç gibi çeşitli seçenekler var. Araba yarışı oynarken aracı seçiyorsunuz. Atışta mesela PUBG'de atış seçebilirim ama ben otomatiği tercih ettim. Herhalde daha iyi olur diye düşündüm. Bu da gene sizin tercihiniz olur. A ayarlarda işte düşük gecikme modunu açık tuttum.
Böyle bir işlev tahsisi diye de bir şey var. Fan otomatik aç falan, bunlar da açık. Bu da video kalitesini açıkçası HD seçtim. Yani video kaydedersiniz HD olarak kaydedecek. Alttaki yerlere dokunmadım. Evet, buradaki menüyü de anlatmış olduk size. Buradaki menü de böyle. Şimdi gelelim arkadaşlar PUBG'nin oynanışına. Cihaz oyuna nasıl tepki verecek birlikte görelim. Ayarlarını zaten ben daha evvelden yapmıştım. Tüm ayarlarını. Şimdi de testini yapalım. Sesi bu arada çok iyi. Dip sesi açayım. Normalde
Killing spree for the red team!
ikinci geldi. 11.4 yeniliyoruz ama dur biraz ben şimdi ağırlığımı koyayım. Daha doğrusu kendimi oyuna vereceğim arkadaşlar. Konuşmayacağım.
The red team's streak has just been terminated!
Düşmüyorlar ya. Bak koşmuyor. Çok zorlanıyorum koşarken. Bak şurada adam. Çok fazla kayıyor. Şimdi bu ayarları tam yapamadım. Kendime göre yaptım ama ekran acayip kayıyor. Bir de o hassasiyeti arttırırsanız inanın tutamıyorsunuz.
Watch out!
Ama cihazın tepkimesi çok iyi. Oraya yatmış. Burada bile yatıyor. Bak tepede yatıyor. Üstte yatıyordu. Ne olduğunu bilmiyorum. İşte şeyleri ayarlayamadım. Açamıyorum şey. Ne derler ona? Dürbün. O ayarları tam olarak adapte olamadığım için bu şekil. Bak dürbün açamıyorum. Biraz daha ayarlamamız lazım. Kulaklık da yok ya arkadaşlar. O yüzden tam da ses de kasamıyorum.
The red is in the lead.
O yüzden idare edin. Burada sonuçta
Watch out! Killing spree for the red team!
nasıl düşmüyorsun ya? Bir inceleme videosu olduğu için. Bu arada ligim benim yüksek.
The red team's streak has just been terminated!
O yüzden iyi adamlar geliyor. Hiç bot gelmiyor. Yetiştik şunlara. Biraz daha zorlayalım bakalım. Oğlum hadi.
Abi düş ama düş ama yani. O kadar yiyip düşmemek nedir ya? Bu nereden çıktı şimdi?
Watch out!
Burada. Abi nereden çıkıyorsunuz arkadaş ya? Yenileceğiz öyle gözüküyor. Abi yatmışsın oraya yani. Adam burada bile yatarak oynuyor. Sağ sol yapamıyorum ki. İyi, çok kaydırmamız gerekiyor. Neredesiniz? Hiç ses kesamıyorum ki. Hadi lan yetiştik, az kaldı. Biraz daha kasın. Joystick çok kötü ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Joystick'le hiç yani. Ben şimdi iPad'de de oynayacağım. Orada size göstereceğim.
The red team is about to win!
Joystick çok kötü. Daha hiç oynayamadım oyun. O yüzden de alışmaya çalışıyorum. Birazdan iPad'de de oynayacağım. Gösteririm size. Bunlar saklanıyor. Haydi lan bir kişi kaldı. Bir kişi daha vurursak yetişiyoruz. Alışıyorum yavaş yavaş ha, ama güzel oynanıyor hiç. Tepkimiz falan çok iyi.
Watch out! Killing spree for the blue team!
Haydi. Burada. Oraya yatmış.
Killing spree for the blue team!
Yat yat. Evet, öyle böyle kazandık arkadaşlar. Evet, şöyle bir ambar oynadık. Ufak bir kafanızda bir şeyler belirmiştir diye düşünüyorum. Gayet akıcı, güzel bir oyun deneyimi sunuyor. Ekran zaten müthiş. Parlaklığı, renkleri çok harika. Abicim istemiyorum. iPad'le yani aynı diyebilirim. Abi istemiyorum. <laughs> Ayarı var. Daha böyle açacağız. Bu da tam ayar. Tam %100 açtım ekran ayarını şu an ve parlaklığı bu şekilde. Bence çok başarılı. Şimdiye kadarki Android tabletlerden onlarla da oynamıştım çünkü. Bence çok çok iyi, en iyisi diyebiliriz. Şöyle arkayı da gösterelim. RGB ışıklarını. Arkadaşlar, madem PUBG testi yapıyoruz, bir de M4'lü 13 inç iPad Pro'da yapalım. Yani ona baktığım zaman bu dev bir ekran oluyor. Yani <laughs> 42 inç bir televizyonla ne bileyim 160-170 inç bir televizyon mukayesesi gibi bir şey oluyor. Sesleri kapatalım. Evet. Şimdi iPad'le oynayalım. Bir dakika. Buradan bir tane vektör çekelim biz.
The blue team has scored for the first time!
Haydi bakalım dostlar. Bakın görüyor musunuz? Jiroskopun alan ayarlar da mı gitti? Ay, orada ayarları değiştirdiğim için buradaki ayarlar da kaydı. Neyse, olduğu kadar oynayacağız. Normalde daha farklı ayarlar ama oradan oynadığımız zaman otomatikman tabii burada da değişiyor. Baba ne yapıyor? Hadi vektör alalım bir de. Hangisi daha rahat açıkçası tam kavrayamadım. Tabii bu da koca bir ekran olduğu için yani bu da güzel. Bu da güzel. Hadi oğlum neredesiniz?
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
İçeri girelim. Tuş yerleri çok değişti. O ekran ufak, bu ekran büyük.
The blue team's streak has just been put to an end.
Tam.
The blue team is in the lead.
Haydi. Tuşa basamıyorum ya.
The blue team's streak has just been put to an end.
Bak. Lama ta aşağıda kaldı. Biraz yukarı çektim ellerimi çünkü eskiden böyle oynamıyordum. Önemli olan size göstermek. Neredesiniz oğlum? Hadi be. AVM atıyor. Oynayamıyorum arkadaşlar ya. Tuşlar çok alakasız yerlere gitti. Olsun. Saldırın.
Killing spree for the blue team! The blue team is heading to a perfect win!
Haydi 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 haydi.
The blue team's streak has just been put to an end!
Gel gel gel. Evet, oyun bitti arkadaşlar. iPad'de de PUBG oynanışı bu şekilde. Yine ikisinin mukayesesi de bir şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cihaz şu an Android dünyasının en iyisi, artı oyun için özel tasarlanmış bir cihaz. O yüzden oyun severler gidip iPad almayın. Bakın bende var, o yüzden size söylüyorum almayın diye. iPad de güzel bir cihaz ama bu cihaz olmadan evvel iPad vardı. Şimdi bundan sonra iPad oyun için bence gerekli bir cihaz değil. Özellikle PUBG oynayan arkadaşlar bu cihazı kesinlikle almalı. Çünkü gerçekten de hiç kasmadan müthiş akıcılıkla, ekran güzel ekranıyla, performansıyla, soğutmasıyla komplike bir oyun cihazı. Fiyat da yani bence uygun. 27.000 liraya aldım ben bunu. Taksit seçenekleri de var. Ben 3 taksitle aldım. Alımı da kolay. Yani bütçenizin yetebileceği bir cihaz diyebiliriz. Hem oyununuzu oynarsınız, hem diğer işlemlerinizi yaparsınız. Her şeyinizi yapabileceğiniz bir tablet. İçerisindeki zaten işlemci bildiğiniz gibi en iyi işlemci. Ekranı çok iyi bir ekran. 165 Hz yenileme tazeleme hızı. Yani bir tablette insan ne ister? Burada hepsi var. O yüzden de bu tableti şöyle bir inceledik.
Umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Amacım dediğim gibi sizin fikir sahibi olmanız, cihaz hakkında bilgilerimi, bilmek istediklerinizi anlattığımı düşünüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Bundan sonraki video ne olur bilmem ama elimden geldiğince size değişik içerikler üretmeye çalışacağım. Şimdilik videoyu sonlandırırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.